Anne, Türkan bu bebeğin bakıcısı değil. Tamam mı? O yüzden lütfen laflarına dikkat et.
Oğlum ben kötü bir niyetle söylemedim ki. Türkan zaten Kiraz'ı çok seviyor. Gözünden koruyor. Ayrıca biz o mahkemeyi kazandığımızda Türkan büyütmeyecek mi Kiraz'ı? O bakmayacak mı? Hay yanlış mıyım yani?
Bu dediğin ancak Türkan isterse olur anne. Ben kendi çocuğuma kimseyi zorla baktıramam. Bir bakıcı bulurum, olur biter.
Anasını hapse gönderen çocuğa da annelik yapar herhalde. Sonuçta senin kızın. Senin hatırına hiç değilse.
Bak sen beni gerçekten bazen çıldırtıyorsun, abartma bir şeyleri.
Tamam. Tamam Somer. Versen bana. Tamam.
Tamam, hadi bakalım.
Hı? İşte bu kadar basit.